Ben de burada esnafım. Benim de şu karşıdaki tezgah benimdir. Ben de açamadım. Bir gün saat ondan beşe kadar getireceğim sebzeyi tüketemem ki ben. Bir günde satamadıktan sonra akşam saat beşten sonra yasaktır. Yarından sonra da yasaktır. E, bitirilmedikten sonra ne olacak? Çöpe gidecek. Onun için yüzde seksen, esnafın yüzde sekseni hiç kimse bir şey getirmedi. Kaç tane arkadaşımız gelmiş. O da görüyorsunuz kimse müşteri yok, bir şey yok. E, pazarın da etrafını abluka almışlar, her tarafı kapatmışlar. Vatandaş çekiniyor. Haliyle ceza yerim endişesiyle kimse doğru düzgün içeri de girmiyor. E, sebze pazarını en azından bayram üzeri üç gün pazartesiden çarşambaya kadar bir idare etseler, buradaki esnafın hepsi de fakir fukara, ancak günlük geçinen insanlar. Çoğu da hala hal esnafına borçlu insanlarız. En azından üç gün bıraksalar bayram masrafımızı karşılardık. Çoluk çocuğumuza biz de bir şeyler alırdık. En azından bayramda bizim de çoluk çocuğumuz sevinirdi. Büyük esnafı açmış, marketler zinciri kasada insanlar üst üste yığılmış. Pandemi yok onlara. Fakir fukaraya, küçük esnafı da eziyorlar yani.
Abi kurban olayım ya, kurban olayım. Eşya aldım. Yani toplam üç yüz kilo aldım. Ama bugün de iki yüz kilo kalmış. Orada iş yok değil mi? Pazarın etrafını kapatmışlar. Millet korkudan içeri giremiyor. Sebze de yani şimdi bu sebze pazarı açık alanda hem de nefes alıyorsun.
Bugün satılmazsa yarın çöpe gidecek.
Güzel bir yerde mesela nefes alıyorsun, geziyorsun. İnsanlar zaten biliyor, birbirlerinden uzak duruyorlar, mesafe koyuyorlar. Maske takıyorlar herkes. Bu üç beş gün bayram için, en az bayram için vali olsun, belediye başkanımız olsun, kim olursa olsun.
En azından son üç gün.
Bize yardımcı olsunlar. Kahve açmışlar, manav yapmışlar. Kahve manav olmuş.
Ruhsatsız bir sürü yer açmışlar.
Lokanta manav olmuş. Ondan sonra herkes orada satıyor. Biz pazarda satamıyoruz. Demek ki burada bir iş var. Biz garip. Ha, adamın dükkanı var, zengindir. Kahveyi bırakmış, lokantayı bırakmış, çevirmiş manava.
Ürünü, ürünüm bozulmuş, bu ürünü çöpe atmak zorundayım. Ben bunu hangi vatandaşa yedireceğim? Yazık, yazık, yazık. Kendim peynirciyim. yirmi yirmi beş yıla yakındır bu işi yapıyorum. Bugün e, bu gördüğünüz yer bir e, pazardır. Pazarda e, genelge yapılmış. Sadece sebzeci arkadaşlarımızın açılmasını istiyor. O da nasıl bir açılmaysa tam olarak da bilemiyorum. Pazarı yapmışlar.
Bir günlük ne olacak?
Üç tane sebzeci arkadaşımız garibanlar bir sürü mal getirmiş. Mallarını açmışlar.
Onu da kapının sağına soluna binlerce güvenlik koymuşlar. Sanki yani biz burada gayrimesul bir iş yapıyoruz diye insanlar bu kadar güvenliği gördüğü zaman zaten korkudan bu pazarın içine giremiyor. İşin açığı. Şu anda peynirim içeride bozulmuş. Hani pazarı açıyorsalar bu süt ürünleri hani e, sosyal mesafeyi koruyarak insanlarımıza birer ikişer gün, hani bugün sen sebzeciye eğer açık bırakıyorsan yanına birkaç tane de ürün eğer arkadaşı olmazsa sadece sebzeciyle şu anda adam kahveleri manava çevirmiş. Lokantayı manava çevirmiş. Normal seyyar satıcı gene şey. Bayramdır. Bizim burada pazarcı arkadaşlarımız var. Çerezci arkadaşlarımız var. Adamlar e, yedi ay sekiz aydır bu günü bekliyor. Bir sürü şeker getirmişler, çikolata getirmişler, tadare getirmişler. Bayramda satıp çoluk çocuğunun rızkını çıkaracak. Hepsi çadırların altında kapalıdır. Şimdi görebilirsiniz. Çikolatalar hep eridi bu yaz havasında. Tadareler çöpe gitti, çikolatalar çöpe gitti.
Bak.